Düzenlenen yaz kampına katılma fırsatı ve Bakırköy Belediye Tiyatroları tarafından verilen çocuk oyunları tiyatro biletlerini kapsamakta. Üçüncü seçilen öğrenciye çeyrek altın, Dilvin Kırtasiye tarafından verilen akrilik ve sulu boya seti, yaz kampı ve tiyatro bileti verilecektir. İkinci seçilen öğrenciye yarım altın, Dilvin Kırtasiye tarafından verilen akrilik boya ve sulu boya seti, yaz kampı ve tiyatro bileti verilecektir. Birinci seçilen öğrenciye ise tam altın, English Council dil kursundan ücretsiz İngilizce dil kursu, yine Dilvin Kırtasiye tarafından verilen akrilik ve sulu boya seti, yaz kampı ve tiyatro bileti de verilecektir. Öncelikle mansiyon ödüllerini alan resimleri sizlere takdim etmek istiyoruz. Evet, 3 resim var mansiyon ödülüne hak alan. Mansiyon ödülünü kazanan Bilgenur Uzunyolaç, Lal Yüksel ve Yağmur Doğru Eli ödüllerini almak üzere sahneye davet ediyoruz. Evet, öğrencilerimiz sahnede yerlerini alırken resimler dönmeye devam edecek. Evet, ödüllerini vermek üzere Sayın Belediye Başkanımız Ateş Ünal Erzen'i sahneye davet ediyoruz.
Ela'da mı çıktı?
Evet, Lal'in ödülünü almış.
O ikinci mi? Benden başka birinci yok.
Daha önce bir kere iki birinci seçmişler. Karar verememişler de bir yarışmada daha birinci.
Tek birinci var bizde. Tek ödül.
Ay Uygar Bey çekin.
Ben o zoomluyor oraya, merak etmeyin. Ben şu anda açık kaldım. Bütün sahne görsün diye.
Eloş sen de.
Emin olun burnuna kadar görebiliyorum buradan yani.
Hep birlikte söyleyebilirsiniz.
Ela.
Evet. Mansiyon ödülünü alan öğrencilerimizi bırakmayalım, sahnede kalsınlar arkadaşlarıyla birlikte.
Yani bak onlar kalıyor. Ela kalsın Ela.
Ela kalsın Ela.
Sizleri tekrar sahneye alalım. Evet, üçüncülük ödülünü almaya hak kazanan Sayın Ahmet Anıl Bozatlı'yı sahneye davet ediyoruz. Ödülünü vermek üzere Sayın Meltem Yolarzer'i sahneye davet ediyoruz.
Ben çıkmayayım, ben çıkmayayım. Ne olur Irmak, ben çıkmayayım. Çünkü böyle düşünerek bu kıyafetle geldim. Ben çıkmayayım.
Aman.
Ela da, Ela da.
Ya kalmadı ki, kalsın dediler, kalmadı.
Tamam, Irmak da çıksın.
Evet, ikincilik ödülünü alan resmimizi görüyorsunuz Barkovizyon'da. İkincilik ödülünü almak üzere Sayın Kaan Salihoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Irmak.
İşte Sayın ödülünü alalım diye çıkın dediler sahneye. Ben dedim gelemedi kendisi hastaydı.
Nesli'cim şuradan çekil de yürürken de çekeyim.
Şöyle bir de enstantane
Evet, şu an birincilik ödülünü alan resmi görüyoruz Barko Vizyon'da.
görelim.
Ve birincilik ödülünü almaya hak kazanan Sayın Irmak Arpak'ı sahneye davet ediyoruz. Evet, programımız devam ediyor. Sayın katılımcılar, programımız devam edecek. Yalnız ödül törenine devam ediyoruz. Çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Onları yerlerine alabiliriz. Jüri üyelerimizi sahneye davet etmek ve kendilerine teşekkür etmek istiyoruz. Sayın Gökhan Uğur, Sayın İzzettin Baki ve Sayın Halis Karakurt'u sahneye davet ediyoruz.